Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawstars oynuyoruz. Hesabım niye bu kadar kötü diye sormayın. Hesabımı çaldılar. O yüzden. Hadi yanıma kuzenim var Eslem. Onlar şimdi çift hesaplaşma oynayacağız.
Ne yapsam?
Şunu, şunu al. Dur sana savaşçı oynayacağım. Dur bakayım. Stu oynayabiliyor musun?
Nasıl?
Stu. Doğru söyle.
Ondan bir denedim.
Tamam Stu al. Hadi. Hadi bakayım. Biraz sonra seni de alırız şu tur biterse.
Evet.
Aha. Arkadaşlar bir de like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar sizin için uğraşıyoruz. Videoları editlemek için çekiyoruz. Sonra birkaç saat sonra. Ay.
İnşallah kesin. Yedi, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hmm.
Geldim. Geldim.
Hadi. Dur oradan kaç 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 kaç. Sen Stu oynayamıyorsun. Dur ki senin yerine ben oynayayım.
Yok yok.
Oynayamıyorsun ki.
Telefonları mı değiştirecek?
Evet.
Yok değiştirme. Var.
Benim de.
Ben başladım çekilmiyor mesela.
Ben de. Dur buralarda adam olabilir bak.
Ama canım bu. Ama çürük canım bu. Aha. O. Gel.
Ana.
Gel.
Oha. Ne yaptın lan? Adamların içinden geçtin.
Tabii sen beni ne sandın?
Ha bakma lan.
Hadi onu da sen öldür. Gel öldür. Yap öldürme yap.
Nereye gidiyorsun lan Poco?
Lütfen çocuğa basma.
Deniz takıma gelmek istiyor musun?
Ya yeter çocuğa basma işte.
Arkadaşlık isteği o zaman. Ese.
Arkadaşlar bugün star hediyemiz var. Star hediyemizi açalım diyecektim. El Primo.
Hayırlı olsun.
Daha yeni başladım. Çünkü Brawl Stars'ta El Primo'yu oynadım. El Primo'yu daha yeni açtım.
Bas bas.
O yüzden çok.
Bas bas.
Tamam.
Dışarıcı sen bir kalk. O iyi bak iyi.
Arkadaşlar. Biz seni bekliyoruz.
Evet. Hadi.
Mevlana'dan ders almışım.
Oldu.
Oldu Mesnevi gibi.
Biz de yolla. Yok. Tamam bir yere atın siz. Bebek işi. Bak.
Ya düşmanım var benim Shelly. Ben, burada baş, benden başka Shelly yok lan.
Ben hepsine düşmanım.
Beni sinir etmeyin lan.
Gel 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 gel.
Dur dur bak orada seni ah, sana saldırıyorlar. Dur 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 onları ben alırım. Kaç kaç ultimle kaç ultimle kaç ultimle kaç. Dur dur tam. Dur adamların buraya gelmesini bekle.
Zaten zaten Oo, o ne bu?
Süper attım.
Ne oldu, internet mi gitti?
Hı hı.
Gel gel. Bloklar.
Brokoli.
Mal oldu.
İkisi de birbirini öldürdü. Annem sana sesleniyor Deniz.
İkisi de mal gibi öldü.
Hmm.
Ne?
Ne? Tamam.
Al götür. Al götür.
Arkadaşlar bir dakika. Ben annemi hemen götürüp geliyorum. Sıra sıra Eslem'le hesap değişin. Değişiyor.
Evet. O sırada ben şey yaptım. O gibi hesap.
Geldim. Gel ben geldim. Hesabım nerede lan? Biraz hesabımı.
Hesaplarımı değiştirdim.
Ve başlayalım.
Bekle, telefon kapandı.
Deniz başlıyoruz bak biz yine.
Ve devam ediyoruz.
Bizim iş, bizim işin çok kolay. Değil mi?
Hı hı, evet. Bunlar azıcık zor gibi. Gibi gibi.
Şöyle.
Şu Arap'ı öldüreceğim ki bizim ülkemizden gitsinler. Artık bıktık ya. Arap bakkalları seviyorum artık ben ya. Sadece Arap bakkallar güzel.
Benim adım, senin adın ne?
Vallahi her şey ucuz ya. Tomar yedi yüz elli üç benim adım.
Benimki E iki.
Esnem beni tutam. Esnem bak benim eski.
Normalde adım E E K B eşek. Bir de şey var.
Eslem benden uzaklaşma.
Niye öylesin sen?
Ha ben gördüm seni. Gel.
Ulti var, ulti. Senin var. Benim var ulti.
Dur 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 be adam.
Ne?
Yok oldular artık.
Ah, çok sevmedim.
Tamam.
Geldik bile mi?
Arkadaşlar Star hediyesi açıyorum. Abone olursanız, like atarsanız efsanevi gelecek. Niye abone olup like atmıyorsunuz? Birisi like attı. Enderlik yükseldi. Helal olsun bana. Like atıp abone oldu ne oldu?
Hadi.
Şaka yaptım, birisi like atmadı çünkü video çekiyorum.
Ben de Deniz'i bekliyorum.
Ona editleyeceğim.
Dur, Deniz'i bekliyorum. Deniz'i bekliyorum.
Hadi. Evet, Deniz'i beklemeyi unuttum ya.
Bakın size ne gönderdi. Üzüldün mü?
Evet, çok üzgünüm.
Ben de sana alkış çaldım valla. Niye? Ya
Ağzım dikişlendi.
sinirlendim bak sana.
Vallahi aynı Eslem, ben de çok sinirlendim şimdi şu Neva köpeğine.
Bak sana alkış çaldım.
<laughs>
<laughs> Hadi Deniz gelsin. Bir dakika ben Deniz'e bakayım da gelin.
Çok çekin. Tamam sen de bak.
Bakmıyorum
He sen de soğuk takalım.
Deniz gitti.
Benim bu arada kulübüm yok. dört yüz kupa olmam lazım. Çünkü kulübe, kulübe girmem lazım. Gebereceğim.
Şu an neyi bekliyor söylüyor? Deniz'i.
Deniz'i bekliyoruz şu an. Onu bekliyoruz. O şu an cebelleşiyor.
Abi sen arkasında.
Ve kaybetti sanırım. Yok, kazanmış.
Kazanmış.
Arkadaşım da kim attı?
Sen at.
E atma. A A D Ş. Ne yapıyorum?
Tamam.
Wow, so much heat.
Nasıl geldi?
Derin sana önereceğim karakteri al.
Sonunda geldi. Neyse artık kaldı.
Sana
Burası
eş.
Hadi. Ha?
Eş.
Geldi.
Let's go get him. Time to take out the rubbish.
Rabim.
Geldik ben de bu takımda.
on iki kişi. Biz kazanacağız.
Kolay, çok kolay ya. Çok kolay. Çok kolay.
Ha. Şunları.
Ben şimdi bak on tane yapacağım. Gel gel gel.
Onu kır, kaç.
Barley.
Ateş. Ateş. Arkadaşı.
Şu an oyunun başından beri çok güçlüyüz. Yedi yükümüz var.
Ult. Ulti umurumda değil.
Ne çok
Oo, on bir. Dur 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 dur. Şurada bir yerde.
Çok iyiyiz.
Hesaplaşmaya kaldık. Aha dur durun durun durun.
Abi oyu gördüm. Durun.
Çok kolay.
Durun ortada kalın, ortada kalın, ortada.
Eslem sen ortada kal. Ben nereden geldiklerini gördüm.
Ha bo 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 bo. Adamları tekledim. Bu, bu video çok uzun olacak arkadaşlar. Ve like almışım.
Evet ben attım.
Teşekkür.
Ve açıldı mı? Yok açılmadı.
<coughs> Hadi hazır verin.
Eslem hazır ver.
Aa, şu ayağını çek. İnşallah yine kazanayız.
Evet.
Kaybedebiliriz. <coughs> Hep kazanma olmaz.
Evet.
Ve kazan, kaz, bence kaybet. Be. Kaybettik.
Ne kaybetmesi? Önce video olsun.
Yok geri geri geri.
Hayır.
Eslem kaç.
Eslem.
Ha.
Gel şuraya gel.
I'm sugar and spice.
Dur ben geldim.
Gel buraya alalım.
Yürüyün lan.
Hayır. Öldü. Adam öldü. Onu
Aa! Geberdim ya. Son anda geberdim.
geldim.
Bak zor olacak demiştim ben ya.
Geldim.
Çok zor.
Evet geldim. Gel.
Alın onları. Abo on altı yüklü adam var.
Öldür ultisini. Öldür.
yirmi yüklüler.
Hayır. Hayır. Oha. Oha.
En azından ikinci oha demiş. Bak gitmiyor işte bak.
İkinci olalım galiba.
Sen saldırmıyor.
Saldırıyorum. Telefon bozuk.
Kapat aç.
Tamam.